Burak güle güle. Güle güle Burak. Bay bay. Güle güle canım. Baba gidiyor.
Şöyle, şöyle yapacaksın Burak. Ters yapıyorsun.
Güle güle Burak. Baba gidiyor. Tamam.
Aşağı mı ineceksin sen Burak?
Baba gidiyor. Burak.
Burak kim seni aşağı indirecek oğlum? Baba seni aşağı mı indirecek?
Baba gidiyor Burak. Görüşürüz. Burak. Görüşürüz. Burak görüşürüz. Bye bye. Güle güle. Güle güle.
Sen nereye? Gel gel. <laughs> Çoraplarla çıktı gel. Burak.
Babaya asansörü açıyor.
Sen nereye gidiyorsun?
Sen git.
Ayakkabılarını giymedin sen daha. Çoraplarla mı ineceksin aşağı? Ay geldiğinde biliyor seslen oluyor.
Oğlum nereye?
Burak.
Burak gel hadi gidiyoruz. Gel. Gel anne çağırıyor. Hadi gel. Çık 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 çık. Hadi anne çağırıyor. Hadi anne çağırıyor.
Oğlum çoraplarım pis oldu ama.
Hadi anne çağırıyor. Anne çağırıyor. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Gel ben oğlumu indireceğim gel.
Hadi gel. Ayakkabını giy. Oğlum niye atıyorsun elini?
<laughs>
Niye kızıyorsun? Burak hadi. Anne çağırıyor.
Hadi gel anneciğim gel. Gel gir içeri, aşağısı daha soğuk, ben indireceğim çoraplarını.
Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Tamam ayakkabıyı. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Bırak. Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Hadi güle güle yap babaya.
Hadi güle güle. Hadi baba gidiyor.
<laughs> Hadi babaya güle güle.
Hadi baba. Hadi görüşürüz Burak.
Yok bu yere düştü. Yıkayacağım öyle vereceğim sana.
Hadi görüşürüz. Güle güle.
Tamam ben seni indireceğim.
Güle güle. Oğlum anne dövülür mü? Güle güle.
Ben seni indireceğim oğlum.
Güle güle. Güle güle. Görüşürüz. Tamam. Tamam seni gelince gezdireceğim oğlum işten dönünce.
Tamam anneciğim ben seni indireceğim aşağı. Baba işe gidiyor şimdi bayramlara razı.
Hadi görüşürüz.